Kahramanmaraş'tan gelen haberle yıkıldık, yüreğimiz yandı. Üst üste meydana gelen depremler büyük yıkıma neden oldu.
Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Yavaş.
Türkiye seferber oldu. 9000 personel arama kurtarma çalışmalarını sürdürüyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan deprem sonrası 45 ülkenin yardım talebinde bulunduğunu açıkladı.
Uluslararası yardımlar için de ülkemizde temaslar kurulmaya başlanmıştır. NATO ve Avrupa Birliği yanında 45 ülkenin yardım teklifleri tarafımıza ulaşmıştır.
Türk Kızılayı ülke genelinde depolarındaki tüm ilk yardım malzemelerini deprem bölgesine gönderdi. AFAD deprem bölgesi için bağış kampanyası başlattı. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı deprem bölgesinde kesintisiz iletişim sağlanması için operatörlere talimat verdi. Bölgedeki tüm vatandaşlara ücretsiz konuşma ve internet yüklendi. Borcundan dolayı kapalı olan hatlar açıldı.
Mustafa abi az bir kenara geç, şu ayağın altını ben bir alayım.
Türk Kızılayı ve STK'lar 70 ikram aracı, 4 mobil mutfak, 4 sahra mutfak, 1 mobil fırın, 10 adet müdahale merkezi, 70 şube ve 217 personelle alana intikal etti. 4 mobil sosyal hizmet merkezi Kahramanmaraş, Hatay, Osmaniye ve Malatya illerine görevlendirildi. Türkiye'de afet müdahale planı kapsamında 4. seviyede alarm ilan edildi. 4. seviye alarm kapsamı, acil durumlar ve çok ciddi tehlikelere karşı kullanılan en yüksek seviye alarmı. Bu alarm genellikle ulusal veya yerel hükümet tarafından yapılan ulusal çağrıları kapsıyor.
Aman yarabbi aman, aman yarabbi aman.
Kahramanmaraş merkezli depremin ardından bölgeye arama kurtarma ekiplerinin ulaştırılması için Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından da hava yardım koridoru oluşturuldu. Yüreğimizi yakan deprem felaketinin ardından Türkiye'deki tüm spor faaliyetleri durduruldu. Sağlık Bakanlığı tarafından da deprem bölgesine gönüllü uzman doktor, asistan, sağlık memuru, hemşire ve il sağlık müdürü gönderildi. İlk ekip 17.30'da Ankara'dan hareket etti. BOTAŞ, Kahramanmaraş Gaziantep doğalgaz iletim hattında oluşan hasar neticesinde Gaziantep, Hatay ve Kahramanmaraş illeriyle Pazarcık, Narlı, Besni, Gölbaşı, Nurdağ, Islahiye, Reyhanlı, Kırıkhan ve Hassa ilçelerine doğalgaz akışının durdurulduğunu açıkladı.
Özel sektörlerde depreme kayıtsız kalmadı. KONSİAD Konya Şube Başkanı Ali Kaya, depremde ağır hasar alan Hatay'a 5 yardım tırı gönderdi. İçinde yiyecek ve ısıtıcı bulunan tırlar Çelik Kayalar Genel Merkezi'nden deprem bölgesine hareket etti.
Biz de Konya olarak KONSİAD İş Adamları Derneği ve buradaki iş adamları arkadaşlarımızla birlikte sabah 8'den itibaren başladık. Şu an 5 tır malzeme yükledik. Burada içinde gıdasından, battaniyesinden, elektrikçisinden, ayakkabısından, montundan bütün ihtiyaç olabilecek ne varsa kış günü tüm ihtiyaçların tamamını tamamladık burada.